Tatlı Oyuncu V R kanalından hepinize merhaba ben Ferhat. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yeni bir seriye başlıyoruz. Serimizin adı ne? Tabii ki de Textur Pack'li Skyblock arkadaşlar. Arkadaşlar Textur Pack'imizin adı Faithful, yani çok kullanılan bir Textur Pack abi. Onun için çok kullan çok kullanılan bir Textur Pack olduğu için abi ben de olsun dedim yani. Arkadaşlar ilk önce ilk olarak o survival'lar olmazsa olması ne yapıyoruz abi? Tabii ki de odun kesiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar artık düzenli video atacağım. Söz veriyorum. Ee, yani iki günde bir yok. Arkadaşlar her gün video gelecek yani. Her gün gelecek ama bir iki tane falan. Mesela bugün ben bir video attım. Bu da ikinci video abi. Abi çimenler çok güzel lan. Abi çok güzel. Bu, bu arada Faithful benim en sevdiğim tekstür abi. Başka tekstür bilmiyorum ben Faithful'dan. Zaten ben de e, şu e, uygulamanın adını unuttum lan. Ha lan şu, ha şu. Şunu gör, görüyor musun? Ha, o. O. Şimdi ha M C P Story mi ne? Yok. Değildir. Şimdi abi kökünü de kes, tamamdır. Şimdi arkadaşlar ben klasik modda oynamayı daha çok severim abi. Ee, şunları tamam. Abi shift mi bakmış? Senin tövbe. Şunu böyle hızlıca atabiliyoruz mu? Evet. Hayır aşağı düşme. Tamam. Arkadaşlar şimdi bir tane crafting table elde edelim abi. Tamamdır. Crafting table'ımızı yaptık. Şimdi peşinden abi bir tane sapling ver be ya. Aa, ayıp ediyorum be ya. Sapling gözümün önünde düştü. Tamam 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 tamam. Şimdi elma çıkar mı? İnşallah elma çıkar. Arkadaşlar artık biz bundan gelişeceğiz. Şimdi sopa. Arkadaşlar bu Türkçe. Ben Türkçe dilde oynuyorum ama e, onun adını e, Minecraft P E Türkçe desteklemiyor. Onun için ben de mod kurdum. Şimdi abi şimdi bu burada olmaz. Tamam. Şimdi arkadaşlar ee, ha, meşe fidanı. Abi burada hatta biz birazcık dökelim. Arkadaşlar ben birazcık Skyblock'tan noob'umdur. Ee, özellikle bir e, o P C Aa, elma! Elma düştü. Elma. Elma. Aa, Ya, elma düştü abi ya. O kadar emeğin sonu bu mudur be ya? Aa. Abi elma düştü. Hı, elma çıktıydı be ya. Az önce elma çıktıydı be ya. Aa. Ayıp oluyor ama. Abi ya. Ettik be ya. Şimdi bu, bu buraya. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Tabii ki de lava aldığımıza göre, buzu aldığımıza göre tabii ki de herkes bilir abi. Skyblock'un başlangıcı ne abi şimdi? Hayır, orası değil şimdi. Burası lav olacak tabii ki. Hani o kadar da noob değiliz abi. Anladın mı? Ee, eh, tövbe. Tabii ki de. Taktiksel olaylar. Taktiksel olaylar. Taş jeneratör, ce- jeneratör yaptık abi. Yaşasın. Orası ne? Oy. Burada sandıklar. Herkesi kovalar tövbe. Şimdi dur abi. Adamımızı genişletelim. Şu toprağı da al. Toprak abi. Gel lan buraya abi. Neyse tamam. Şimdi. Hmm, şimdi bununla bir meşe dikelim. Neden nereye dikeceğiz ki abi ya? Keşke bunu buraya koymasaydık. Al bunu. Oo adamsın. Tamamdır, biz burada artık ağaç yapacağız. Tamam. Lan. Abi dur, biz neden acıkmıyoruz? Ya da arkadaşlar acıkla acıkalım mı acıkmayalım mı? Ben onu size bırakıyorum. Yorumlara yazın abi, acıkalım mı acıkmayalım mı? Siz onu yorumlara yazın. İkinci bölümde şu adaya gideceğiz. Tamam mı? Ya da tamam. İkinci bölümde o adaya gideceğiz abi. Şimdi bölümü buralarda sonlandıracağım. dört. Aynen dur. Ana. Tamam. Şimdi abi. Böyle koy buna, tamam şimdi. Bir kazma yapalım. Ben şunu şuraya koy. Heh, tamam. Arkadaşlar neyse bu bölümde bu kadarlık olsun. Ya da yok olmaz. Biraz daha taş kazalım abi. Şunu buraya at. Bunu buraya at. Bunu buraya, bunu da buraya. Attım abi, tamam. Şimdi Arkadaşlar biraz daha taş toplayalım. Sonra bu bölümü burada bitireceğim. Video biraz daha kısa olsun. Çünkü izlenebilsin abi. Herkes artık uzun videolara bakıyor. Ben de uzun video çekmek istiyorum. Arkadaşlar bunun için ben videoyu editleyemiyorum ve çok gereksiz yer var. Şimdi video buralarda durabilir. Onun için kusura bakmayın abi. Yetersiz depolama için. Ee, çok de depolama olsaydı, e, yani alan olsaydı çok güzel ben şey e, adı neydi? Lan montaj da yaparım. Dragon Builder'ini görmediniz mi yaptım? Aha. Neyse abi o da bir şey miydi? Abi ben güzel montaj yaparım ama ama toprak buldum. Ha ha ha. Şimdi toprak nereden geldi? Anlamadım. Neyse. Abi şimdi alet edevatlarımızı yapıp e, bölümü burada sonlandıralım. Şimdi abi dur. Bir adet e, çubuk yapalım. Neyse arkadaşlar bugünlük videomuz da bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.